Selamlar arkadaşlar. Vlogmas serimizin bence en güzel, en keyifli videosu yılbaşı ağacı kurma videosuna geldik. Bugün birlikte yılbaşı ağacı kuracağız yeni evimizde. İlk defa bu evde yılbaşı ağacı kuruyoruz. Çok mutluyum o yüzden, çok heyecanlıyım. Bayağı da bir süsüm var. Çünkü geçen sene ek olarak bayağı bir süs aldım. Mr. D diye harika bir mağaza keşfettim. Hatta TikTok'ta ve Instagram'da bayağı gördüm. Mr. D hani bu Christmas alışverişlerinde falan bayağı güzel ürünler satan bir mağaza. Bakabilirsiniz. Biraz Mr. D'den, biraz LCV Home'dan. Böyle karışık bir alışveriş yaptım. Kar efekti falan süsleri aldım. O kadar tatlı bir Noel Baba aldım ki bunu ufacık diye aldım. Kocaman çıktı. Bayağı arkadaşlar içi geniş. Çok güzel. Bunu da böyle anahtarlık olarak kullanacağım. Şimdi o zaman haydi hemen ağacımızı kurmaya geçelim.
Bu
Biraz açalım o zaman. Evet, evi yılbaşı ruhuna sokuyoruz arkadaşlar. Artık videolarımızda bol bol çam ağacının önünde kahveler, sohbetler çekilir. Belki böyle bir ağacın önünde size yılbaşı sohbetleri videosu çekerim. Neler yaşadık, nasıl bir yıldı.
2023 çok uzun sürmedi mi ya? Bana mı öyle geldi acaba?
2023 değişik bir yıldı ya 2023. Garipti böyle. Çok şey yaşadık. <coughs> Seçim atlattık. Biz taşındık falan.
Seçim mi?
Seçim oldu. Cumhurbaşkanlığı seçimi oldu hem de.
Bu sene mi oldu ya o?
Tabii bu sene oldu aşkım. Bu arada siz yazın yorumlara. Sizin için nasıl geçti 2023? Nasıl bir yıldı? Ev değiştirdik, taşındık. Böyle değişim yılı gibiydi. Zaten akrep burçları için böyle 2024 çok verimli, <laughs> çok verimli geçecekmiş.
Pardon.
Zaten ben doğum haritama da baktırdım bu sene. 2024, yani bu 1,5 senelik süreç benim için harika bir süreçmiş arkadaşlar.
Bunu takıyorum.
Evet, takalım.
Bir yandan Reels da çekiyorum. Yine aynı şekilde onu da bir kontrol edeyim. Yeni yıl, bu süsler, yeni heyecanlar, yeni başlangıçlar.
Yeni heyecanlar diyorsun.
Güzel hissettiriyor yani bana. Sıcacık evinde yılbaşı ağacının önünde böyle kahve içmek falan.
Karımın pozitifliği.
Erkekler için böyle şeyler biraz boş geliyor bu arada arkadaşlar ama biz kadınlar böyle besleniyoruz.
Şaka mı?
Tek yaşasam böyle ağaç alacak, kuracak falan.
Sen kurardın ha. Ben tek sen de kurardın.
Ben yapardım. Ben kurardım. Ben çok seviyorum. Ben böyle şeylerin kölesiyim. Motivasyonum yüksek çünkü benim. Bu biraz şeyle alakalı arkadaşlar. Ben böyle ufak şeylerle çok mutlu oluyorum. O yüzden ama ufak şeylerle çok da üzülebiliyorum <laughs> tabii.
Bunu patlatıyorum.
Onu ben patlatsaydım videoda.
Hadi patlat.
Reels çekiyorum ya.
Evet, o yakınlıkta iyi. Biraz daha. Biraz evet. Hepsini döktün kızım ya.
Yine ağlayacağız tek tek.
Oho. Hayır, böyle şeyler <laughs> söylemiyoruz ya.
Bugün. Söylüyoruz, doğal her şey.
Allah.
Evli çiftler de tartışabilir, insanlar da tartışabilir. Bugün biraz bir mevzudan tartıştık sabah.
Hayır, tartışabilir tabii ki de.
O yüzden bir tık Gökhan'da hemen baktım hasta olmuş. Ne zaman böyle biz tartışsak bir şey olsa Gökhan'ın işi ters gider.
Benim başıma bir şey geliyor arkadaşlar ya.
İçim o kadar temiz arkadaşlar, görüyorsunuz.
Gerçekten, gerçekten başıma bir iş geliyor yani. İp bitti mi? Ha.
Yok, burada hepsi. Tartışıyorsunuz evliyken sonra barışıyorsunuz, yani ne yapacaksınız? Küs kalamıyorsunuz. Böyle ufak bir fikir ayrılığı yaşadık sabah. Ufak bir aslan ve akrep burcu olarak bizim ufağımızı siz düşünün. <laughs> Minik bir ara saygı çerçevesi içerisinde. Biz ya çok yüksek yaşıyoruz. Kavgalarımız da aşkı da böyle ortamız yok bizim. Akrep aslan, astrologlar yazsın. Doğum haritası lazım onun için. Şimdi yaprak olsa kızardı. Doğum haritana bakmadım ki diye.
Yaprak, bu videoyu izliyorsan benim doğum haritam ne oldu kardeş?
<laughs> Evet, Gökhan'a da bakacak.
Yani hazır konusu açılmışken. Böyle şeyleri yani atlıyoruz.
Atlama yaprak için.
Lütfen yoruma yaz. Yani benim doğum haritam ne oldu?
Yoruma yaz bir de.
Tabii.
Bakalım videoyu izliyor mu izlemiyor mu ona
Yani hem onun şeyine bakıyorum, hem doğum haritama bakalım ne cevap verecek, hem de yoruma yazsın, etkileşim kasalım.
Benim doğum haritama baktı yaprak. Şimdi sıra Gökhan'da.
Vay.
Influencer olmak önceliğiniz alır. Şimdi biz bu ipleri bir takalım değil mi? Aşkım çok var.
Bu taktıklarımızı asalım mı?
Çok var. Hayır. Kırmızıları da takalım. Onu da göstersene. Bir de böyle yeni bir şey aldık. Bu sarıları da yeni aldık. Kırmızı.
Gamze tripleri. Şıkırtılı şey aldım.
Takacağım ben bunu yılbaşı günü. Ama böyle devam ediyorum videoya.
Ondan sonra kırmızı mumlarımız var. Bunlar ağaç için değil ama yine Gamze'nin yılbaşı işleri.
Sallıyor musun sen ekrana götürüp böyle?
Senin triplerin.
O var evet. Mumo.
Bir mumumuz var. Şöyle.
Mutfağa koyacağım onu. Komik çocuk.
Ve benim... Ama bu kırılmış zannettim var ya.
Ah yapma. O en sevdiğim yılbaşı süsü.
Aklım gitti. Şöyle bir ampulümüz var.
Çok güzel ama içi onun.
Şöyle içi. Görebiliyor musunuz?
Harika.
Şöyle.
Senden YouTuber olurmuş. O arada biz ipleri taktık. Şunu gösteremedik galiba. Şunu da kapandı en son. Bunu aldık ek olarak. Şunu aldık. Bir şey daha aldık sanki biz ama. Bunun şeymiş arkadaşlar, delikleri kapalıymış garip bir şekilde yani. Biz bunu nasıl geç... Bence bu ağaç içinde de böyle süs için böyle köşelere falan koymalık. Bir de bizim geçen seneden çok sevdiğimiz şu Noel babalarımız var ışıklı.
Bunların hastasıyım.
Evet, hadi başlayalım. Bu sene bu arada yılbaşı planlarınız neler arkadaşlar? Neler yapacaksınız? Var mı planlar? İşte yurt dışına çıkacaklar vardır belki. Evde kutlayanlar. Arkadaşlarınızla mı kutlayacaksınız? Böyle eşinizle, sevgilinizle mi kutlayacaksınız? Bakın bu elmalar size uğur getirsin. Elma da uğurdur biliyorsunuz. Kim izliyorsa. Bu seneki yılbaşı süsleme videomda bu kız olmasın mı ya arkadaşlar? Şu an bu şekildeyiz bu arada. Bakın. Telefondan devam ediyoruz. Böyleyiz. Nasıl pato? Nasıl ağaç? Tam senin delirmelik değil mi? Tam üstüne atla. Bu arada Pato'nun yanında kurmadık. Çünkü Pato mahvederdi. Pato odadayken kurduk. Bunu şöyle takalım bu arada. Tepesine.
Bakacak mı neneciğim ağaca?
Bakamaz ki. Bakamaz ki, mahveder.
He? Neneciğim?
Arkadaşlar o kadar güzel oldu ki bakın.
Neneciğim.
En son ışıklı halini de göstereceğiz. Ya şu harika bir şey ya. Gerçekten bu sene en güzel şey oldu. Kızım da burada.
Ne o?
Bak Patom.
Ne o?
Sen Noel babasın. Sen beyaz bir Noel babasın. Neyi takıyorsun şu an? Ne aşamadayız?
Işık.
Şu an ışığımız takılıyor.
Işıkları takıyorum. Jingle bells.
Işıklar. Arkadaşlar şu görüntünün güzelliğine bir bakın. Ağacımız o kadar güzel oldu ki. Şuraya da böyle minik bir yılbaşı köşesi yaptım. Bu kutuya gelenler yılbaşı dileklerini atabilirler. <laughs> Öyle bir kutu olabilir. Ya da onun içine böyle minik hediyeler koyabilirim. Gelen böyle Noel Baba'nın çuvalından bir tane alsın. Böyle minik küpeler falan olabilir gelen kız arkadaşlarım için. Çok tatlı oldu.
Yeni köşemiz. Şöyle aynanın da etrafına doladık bu arada ışığı. Güzel oldu. Artık burada gelir videolar. Şimdi de şu Noel babalarımızı yapacak Gökhan. O da çok tatlı bir süs bu arada. Işıklı Noel babalar. Beğendiniz mi? Nasıl olmuş? Açayım bir de ışığı. Şöyle de bir bakalım. Yorumlarda paylaşın benimle. Ben çok sevdim bu köşeyi. Şuradan göstereyim. Bir de bu ev daha geniş ya arkadaşlar. Önceki evimize göre daha çok gösterdi kendini ağaç. Yeni yıl ruhu. Hoş geldin. Hoş geldin. Merry Christmas. Merry Merry Christmas. Merry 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 Christmas. Merry. Bir de Noel babalarımız var. <laughs> Onları da buraya koyduk. Tek tek böyle Gökhan hepsini ayağa dikti arkadaşlar. <laughs> Çok tatlılar.
Şunların tipine baksana ya.
Ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz? Çok güzel oldu.
Şunların tipine bakar mısın ya?
Gerçekten arkadaşlar evin havası nasıl değişti? Bakın sıcacık oldu içimiz. Sıcacık. Sıcacık. Uğur getir. 2023.
4.
Ay 2024. <laughs> Ben geçmişte kaldım. Geçmişe fazla bakarsan boynun tutulur. Gamze Bal.
Geçmişe mazi.
Geleceğe Niyazi. Doğru mu? Ben bu alnımı nasıl yaktım ya?
Gel bir öpeyim. Oh.
Bu ağaç kurma bahanesiyle bugün biz barıştık. <laughs> Arkadaşlar ağaç kurun demek ki faydalı bir şey. Şimdi ağacımızı kurduk. Bir böyle dışarı çıkalım dedik akşam. Yemek yiyeceğiz. Bugün pek evde bir şey yapamadık. Allah'ım çok tatlılar.
Noel babalar çok güzel ya.
O kadar tatlılar ki yiyeceğim sizi. Bir yanak ver. Noel Baba. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane.
Tiplere bak ya.
Her Noel Baba için bir kişi abone olsun. 10 kişi abone getirsin bana bu video.
Güzel oldu ama ortam.
Evet çok güzel oldu aşkım. Gerçekten tatlı oldu yani.
Ortam güzel oldu.
Şöyle aynadan falan bakın, Noel Babalar oradan gözüküyor.
Tam bir Jingle Bells.
Buradan gözüküyor. Ve dışarı çıktık arkadaşlar sonunda. Ağacımızı kurduk. Çok güzel oldu.
Herkese selam.
Şimdi dışarı çıkıyoruz. Bir yemek yiyeceğiz. Böyle bir şeyler içeceğiz.
Ben niye serseri serbest stiliyim peki?
Eşofmanla çıktık bu arada arkadaşlar. Çünkü böyle salaş bir yer var bizim sahil kenarında, harman yeri. Oraya gidiyoruz. Birlikteyiz yine. Bu arada benim kombim tam spor kombini ve ben bakın bilgisayarımı aldım yanıma.
Bakalım kombine.
Şöyle New Balance'larımı giydim. Eşofman takımımı giydim böyle. Bilgisayarımı aldım çünkü telif yemişim bugünkü vlogmas videomdan. Şimdi onu düzenleyip tekrar atacağım.
Köpeğoğlu alalım.
Yoğurtlu şu kuru cacık mı?
Kuru cacık var, haydari var, biber boranı var.
Biber borani olabilir Gökhan.
Yoğurtlu tamam. Biber borani olsun.
Biber boranı.
Aşkım şu an ocak başında ne yapıyorsun?
Telif yemişim arkadaşlar. Müzik değişikliği yapıyorum.
Arkadaşlar pazar akşamı öyle bir keyif yapalım diye Çanakkale'deki bizim daha doğrusu sokağımızda hemen biz deniz kenarında oturduğumuz için hemen bizim sokağın deniz kenarına doğru bitiminde bir ocakbaşı var. Geldiğimiz ettiğimiz oraya geldik hemen. Pijama terlik.
Evet, bayağı bir eşofman ev modu. Ağaç kurduk biliyorsunuz evde.
Ondan almış biz bilgisayarını gelmiş. Hale bakar mısınız ya?
YouTube sevgim bir başka. Benim için Aralık ayları böyle geçiyor. Hep, hep bilgisayarla böyle yapışık. Yapışığım. Ama mutluyum. Burada da bir ağaç buldum. Bakın buradaki ağaç da çok güzel.
Ağacın kenarına geldi oturdu ya.
Yılbaşı yapıyorum size. Yılbaşı ruhu her yerde.
Tam bir Greenpeace'sin.
Çok güzel bu arada.
Ama bu ağaçlar böyle süslenmek için gerçek ağaçları kesiyorlar biliyorsun.
Hayır.
Bazı büyük zenginler gerçek ağaç süslüyorlar.
Aa, ağaçları kesmeyin.
Onlara karşıyız. Onlara karşıyız. Ağaç kesmiyoruz. Türkiye ağaç kesmeye, bu tür şeylere karşıyız.
Karşı. Evet, karşıyız bu arada gerçekten. Ağaçlar yaşasın. Hayvanlar yaşasın. Kürk falan hiçbir şey kesmeyin. Doğaya karışmayın. Tamam mı?
Fil dişi ticareti yapmayın.
Sinirlendim. Yapmayın. Şimdi biz çok güzel mezeler söyledik. Ortaya da bir yemek söyledik böyle ızgara. Böyle keyif yapacağız biraz. Dinleneceğim. Hoşçakalın. Görüşürüz. Mezelerimiz geldi bu arada. Şöyle bir atom söyledik. Gökhan'ın klasiği. Şurada köpeğoğlu söyledik. Şurada susamlı peynirimiz var. Bu muhteşem bir peynir arkadaşlar. Ortaya böyle bir köfte söyledik. Burada biber boranimiz var. Bir kızarmış ekmek. Ekmeği çok seviyorum. Ekmek ve meze olayını çok seviyorum. Burada da video telifli bakın. İnşallah yeni video yayında olacak arkadaşlar. Minik bir aksaklık yaşadım. Telif olayını düzeltip size bir gün önce izlediğiniz video geç geldiyse sebebi bu. Bakın bu halde bakın. Bir sonraki günden selamlar arkadaşlar. Dün ağacımızı kurduk. Bakın çok güzel oldu burası. Ve birlikte akşam dışarı çıktık. Geldiğimizde biraz yorgundum. O yüzden videoyu açamadım. Geç bir saatte çünkü geldik. Biraz arkadaşlarımız da geldi. Sonradan toplu vakit geçirdik. Size bir kapanış çekememişim. Ama çok güzel oldu. Şimdi tekrar bir gün ışığında da göstereyim size. Şuraya böyle tatlı bir köşe yaptık. Şu şamdanları falan mutfağa almayı düşünüyorum. Bakalım düzenleriz. Böyle oldu. Şuraya Noel babaları falan koyduk. Çok güzel. Akşam daha güzel oluyor. Böyle ışıl ışıl oluyor. Şimdi bu videoyu kapatıp yeni bir videoya <laughs> başlayacağım. Yani bu videoyu bugün yükleyip yarının videosuna başlayacağım. Şimdi hemen yarın yükleyeceğim videoya. Onu artık bir sonraki videoda izlersiniz neler yapacağımızı. Şimdi kapatmaya geldim videoyu. Umarım severek izlemişsinizdir. Yılbaşı ağacımız size nasıl oldu? Yorumlarda bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Şöyle kapatayım sizi şu güzel görüntüyle. Bay bay.